Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tahdo. Arkadaşlar bugün Minecraft adı karakterlerinin gerçek yüzüne bakacağız arkadaşlar. Hepsi birbirine inanılmaz, müthiş ve harikalar. Bakalım ki hangi karakterlere bakacağız ya. Bakıp göreceğiz şimdi. İlk olarak Freddy var arkadaşlar, şuna bakın, bir sağ bir sol yapıyorum. Nasıl da gözleriyle bana bakıyor. Allah, gerçek bu Freddy. Ondan sonra da arkadaşlar dişleri böyle kocaman gülümseyen bir karton ket var. Ve burada da zombi bebek var. Ula bu nasıl zombi bebek? Bu nasıl zombi bebek? Ondan sonra burada da Hello Nightmare. Kazım amca, Kazım amca diyebiliriz buna. Tam bir Kazım amca tipi. Şu bıyığa bak, şu endama bak, şu tişörtü, şu kazağa bak. Ondan sonra da arkadaşlar Kerem Komiser'in gerçek yüzüne bakacağız. Daha sonra da burada kocaman Venom var. Bunun gerçek yüzüne bakıp umarım savaşmayız arkadaşlar. Şu büyüklüğe bakın, bakın şu büyüğe bak bu ya. Bu nasıl bir Venom ya? Neyse biz bunun da başının çaresine bakarız arkadaşlarım. O zaman hadi bakalım arkadaşlar, en baştan başlayalım ve bakalım. Ama arkadaşlar bu karakterlerin gerçek yüzüne bakmadan önce sizler de hala kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olup tüm bildirimleri işaretleyip videomuzu beğenin arkadaşlar. Şu kitaplık köşeme bakın ne kadar tatlı. Bir de şu adama bakın arkadaşlar, şu adamın tatlılığına bakın ya. Ulan içimdeki çiçek kaçtı la tatlı. Sağ ol sen de çok kaslısın. Nasıl yani, daha kaslı bile değilim ya. Daha çok çalışıp daha çok daha iyi olmam lazım.
Olacaksın. Daha çok çalışıp her şeyi başarabilirsiniz.
Aynen öyle, aynen öyle. Bakın burada bir sandık var. Şimdi bu sandık ne işe yarıyor?
Bu sandık her şeye işe yarıyor. Bu sandık özellikle arkadaşlar sizi çok işinize yarayacak.
Allah Allah, ben ne olduğunu çok merak ettim. Acaba açsam mı?
Hayır, daha açmayacağız. Kerem komiserin gerçek yüzüne baktıktan sonra açacağız.
İyi madem, o zaman o zaman açarız. O zaman ilk önce şu kendini oyuncak sanan ve gerçek olmadığını düşündüren Freddy'ye gidelim.
Herhangi bir şeyde bu müthiş harika silah şerifimi kullanacağım.
Bakınız arkadaşlar ne kadar daha gerçek gibi yani, ama umarım gerçek değildir, bu oyuncaktır Johnny.
Yani pek sanmıyorum, genelde Freddy çıkıyor ama sen bilirsin Tahdo. Yine de hadi bak bakayım bir. Açarken büyük ihtimal arkandan sana saldırır.
Ya ben de öyle düşünüyorum. Büyük ihtimal, biliyor musun Johnny? Kesin öyle olacak. Her zaman öyle oluyor zaten ya. Ben en iyisi hazırlığımı yapayım Johnny'cik. Hemen mermilerimi doldurayım. Bu Freddy şimdi ben bu kapıyı açtığım zaman bana saldıracak. Ve büyük ihtimal beni yenmeye çalışacak. Johnny'nin dediği gibi her zaman böyle oluyor. Biz ne olur olmaz mermilerimizi dolduralım. Herhangi bir şeyde vallahi ışın kılıcımla mahvederim.
Piu piu du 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 du.
İşte bu. Johnny'cik ben gidiyorum. Şöyle yavaş yavaş gidelim. İnşallah saldırmaz. Şöyle aç. Bakalım nasılmış. Aa Freddy. Gel bakalım Freddy buraya. Gel bakalım, seni mahvedeceğim. Şuna bakın bana ne yapmaya çalışıyor. Ne, yap ne yapıyor lan Freddy? Ben dost Freddy'yim.
Freddy'lerin Freddy'siyim. Beni yenebileceğini mi sanıyorsun bakalım ha?
Ulan sen nasıl Freddy'sin la?
Bize saldırmıyor ya Tahdo.
Harbi saldırmıyor. Ne yapıyor ki bu bize?
Bizimle takılacak galiba.
Herhalde Johnny ya. Herhalde bizimle takılacak ama öyle gözükmüyor. Saldıracakmış gibi gözüküyor. Baksana. Bak bak ağzını ağzını açıyor yani. Arkadaşlar ne yapacağım ben buna? Bunu yenmem lazım. Gel bakalım bakalım Freddy. Vallahi değişik bir Freddy'ymiş bu ama neyse yenmemiz lazım arkadaşlar. Çünkü baksanıza yani. Baksanıza ölümcül bakış atıyor, beni öldürmek istiyor sanırsam. Bana bir şeyler yapmak istiyor. Beni mahvetmek istiyor. Şunu bir yeni. Galiba Freddy kaçmış olabilir Johnny. En son yani yani en son oraya doğru gittik. Beni oraya kadar kovaladı. Ben kaçayım dedim ben. Kaçtı la adam resmen.
Ya zaten o Freddy'de bir şey vardı la. Değişikti la.
Harbi değişikti. Hayatımda gördüğüm en değişik Freddy'ydi. Bakın arkadaş. Ana gerçek hayatta da değişik la bu. Neyse. Şuna bakın. Bu kim la? Neyse ne Johnny harbi bu değişik bir Freddy. Baksana gerçek hayatta da nasıl yani. Değişik mi değişik bir Freddy'ymiş arkadaşlar. Sırada karton ket var. Şu karton kete bak ya Johnny, bunu nasıl, nasıl yeneceğiz biz?
Ben yardım etmeyeceğim. Sen kendin ye. Hadi bakalım yapar.
Ulan tek başıma nasıl yap? Oh bana geliyor Johnny.
Hadi yaparsın. Yapabilirsin.
Tamam Johnny yapacağım. Yani yine ben yapacağım arkadaşlar her zamanki gibi. Bak ağır silahla mahvederim ben seni. Karton yaklaşma, ağır silahla seni yeneceğim. Zaten yeneceğim daha. Yani her türlü yeneceğim ama ağır silahla double yeneceğim. Ve müthiş kılıcımla ve Star Wars kılıcımla yeneceğim. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Şöyle gününü gör. Onu böyle yendim arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Mahvettim bu karton keti bu. Yani korkunç dişli karton keti yendik arkadaşlar. Bakalım gerçek yüzü nasıl göreceğiz arkadaşlar şimdi. <gasps> Bura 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 bura. Oo bu tipe bak ya. Şuna bak ya arkadaşlar, ne kadar korkunç. Olmaz, elmas kılıcımı çıkartayım. Herhangi bir karton ket bir daha gelirse onu mahvederim. Şunu şunu görüyor mu ya? Ne kadar korkunç.
Evet ya, bu nasıl bir tip la?
Harbiden bu nasıl bir şu di bak arkadaşlar dişlere bakın yani aynı oyundaki gibi dişlere. Acayip korkunç ve acayip yani ben gidiyorum ürpertici yani şu an sanki bana bakıyormuş, zaten bana bakıyormuş gibi bir hissi var. Yani bak double bakıyormuş gibi oldu. Ben o yüzden sıradakine geçiyorum arkadaşlar ya. Daha onu da kapatıyorum yani, kapatıyorum. Sırada arkadaşlar zombi bebek var. Zombi bebeğin gerçek yüzüne bakalım arkadaşlar nasılmış. Ana! Bu ne la? Arkadaşlar zombi bebeği görüyoruz mu ya? Hem tatlımsı hem de tatlımsı olmayan bir bebek kendisi yani. Her yer kan içinde ama olsun yine de tatlı gözüküyor. Umarım bu da beyin yemiyordur. Umarım yemiyordur da buradan yiyormuş gibi bir izdiham var arkadaşlar. Olsun. Yine de bebek gibi yani zombi bebeğin gerçek yüzü böyle. Tatlımsı kötü arkadaşlar ya bu zombi bebek resmen böyle ben diyebilirim. Sıradakine geçelim o zaman arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zombi bebek bu öyleydi. Sıra Hello Nightmare var arkadaşlar. Hello Nightmare'ın gerçek yüzüne bakacağız da. Sen izin verecek misin bakalım bıyıklı? Evet vermeyeceğim tabii ki de. Benim yüzüme kaç Karıştı, siz girdi. O yüzden seni mahvedeceğim. Ya ah ya beni mahvetme ya. Yani şu zamana kadar ben seni çok mahvetmiş olabilirim ama yine de işte yine de şansını denemedim bak. Bak deniyor bir de şansını. Sen neyi deniyorsun? Sen neyi deniyorsun? Allah aşkına Hello Nightmare buraya, sen neyi deniyorsun? Gel bakalım senin bir güzel bir... Sen uzun zaman oldu ha benden dayak yemeli. Gel bakalım, gel bakalım. Bir de spor yapmış bol bol. Kas çalışmış ama biz de spor yapıyorduk. Aslan parçası biz de yapıyorduk. Gel bakalım, gel bakalım. Gel bakalım. Bacağımı bir mahvedeyim seni de gör. Ulan dememe kalmadı, dememe kaldı, mahvoldum. Neyse arkadaşlar o zaman Hello Nightmare'ın gerçek yüzüne bakalım. O zaman açalım bakalım nasılmış. Bu ne böyle? Bu ne böyle? Harbi bu ne la böyle?
Harbi Kazım dayı la bu.
Bu Kazım dayı da açmış şunu biliyor musun? Harbiden açmış yani. Bu başka bir şey olmuş Johnny'ciğim. Şuna bak ya, şuna bak Johnny'ciğim, şuna bak ya. Bu nasıl bir şeydir ya? Neyse artık ben bir şey demiyorum arkadaşlar. Ben en iyisi Kerem Komiser'e geçiyorum. Kerem Komiser'in gerçek yüzüne bakalım o zaman arkadaşlar. Ondan sonra da şu gizemli elmas sandığı açalım değil mi Johnny?
Doğru, o sandığı açalım ve bakalım ne var mı?
Evet arkadaşlar bakalım videoyu kimler atlamadan izlemiş göreceğiz şimdi. Öğreneceğiz arkadaşlar. Sizler şu ana kadar hala izliyorsanız ve hiç atlamadıysanız arkadaşlar yorumlara yazın bakalım kimler
atlamamış kadar izlemiş buraya kadar. Helal olsun onlara.
Onlara kalpli yorum yapacağım. Şimdi de Kerem Komiser'in gerçek yüzüne bakalım o zaman arkadaşlar. Şöyle açalım bakalım nasılmış. Vay değil Kerem Komiser be. Görüyor musun Johnny Kerem Komiser? Adam devriye atıyor sokaklarda, şehirde. Minecraft projeleri şehrinde devriye atıyor adam. Sen ne yapıyorsun Johnny? Sabahtan akşama kadar yatıyorsun.
Tabii ki de bu benim görevim.
Nasıl yani, yatmak senin görevin mi şimdi Johnny?
Kerem Komiser değil mi yatmak benim görevim? Benim görevim yatmaktır.
O zaman sana da helal olsun Johnny. Başka bir şey yani buraya gelmişsin, zahmet etmişsin. Sabahleyin kalkıp sana da helal olsun. O zaman şimdi o sandığa gidelim. Hadi bakalım Johnny. Bakalım bu sandıkta ne var arkadaşlar, ben çok merak ediyorum. O zaman açıyorum, hazır mısın?
Aç bakalım.
Hadi üç, iki, bir. Bakalım arkadaşlar bu neymiş? Oo, bir sürü beğeni. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi unutmayın. Baksanıza sizin buna ihtiyacınız var. Videomuzu beğenmeye ihtiyacınız var la. Şu zamana kadar hala izleyenler ve atlamadan izleyenler varsa videomuzu şu an beğenmeyi unutmasınlar bakalım. Yorumlarda yazın arkadaşlar beğendim diye. Ve de arkadaşlar ayrıyetten de buraya kadar izledim yazmayı unutmayın. Ve hala Johnny videomuzu beğenmesine rağmen kanalımızda olmayan insanlar var. Kanalımıza abone olun, tüm bildirimleri açmayı da unutmayın. O zaman sırada son olarak Venom'a geçiyorum.
Ben hmm, om yapacağız, yoga yapacağız.
Bakalım Venom'un gerçek yüzü nasıl? Yani umarım Venom bana saldırmaz Sen öyle san bakalım Tahdo.
Johnny'cik, umarım. Daha büyük bir şekilde geldim ve seni yeneceğim. Artık harika olacağım.
Ya hayır ya, yapma ya. Hayır ya, hayır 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 hayır. Bekle o zaman sana asıl ben gününü göstereyim. Şöyle mermileri falan takalım arkadaşlar ve gününü görsün bu. Venomcuk Venomcuk görecek o gününü, bekleyin. Şu mermileri hızlı şekilde doldurdum arkadaşlar. Şimdi gününü, gününü görebilecek o. Şöyle bakalım birkaç tane mermi attım. Şöyle birkaç tane daha atayım sana. Johnny sana sekmesin ha, dikkat et yani.
O zaman uzağa götür ya.
Tamam götürüyorum, ne bağırıyor?
Bu ne burada ne yapıyor bu posta kutusu yine Johnny'nin işleri arkadaşlar bunlar. Şöyle hemen bak bak abone ol butonuna ne yapıyorsun? Abone ol butonuna sen basma, tamam mı? Sadece en iyi izleyiciler abone olabilir. En iyi izleyiciler kimse onlar abone olur bana.
Bakalım bunun gerçek yüzü nasılmış görelim, açalım bakalım bu neymiş. <gasps> Bak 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 bak, aynı daha demin bana koşuşu da böyleydi bunun. Ama kafasına kılıcı indirdim. Kılıcı bir anda indirdim kafasına. Onu da yenmeyi
başardık görmüşsünüz arkadaşlar. Bugün Minecraft burada karakterin gerçek yüzüne baktık.
Hepsini baktık, inceledik. Johnny sen ne düşünüyorsun? Düşünemiyorum. Beynim yok benim. Beynim yok. Zombi bebek yemiş beynimi, ne yapacağız?
Ne bileyim ben Johnny ya.
Bunu niye bana soruyor? Bana niye soruyorsun ya? <laughs> Neyse arkadaşlar. Neyse o zaman
videomuzun daha sonuna geldim arkadaşlar. O zaman hala kanalımıza abone olmayı, kanalımıza abone olup tüm videomuzu beğenip videoda yorum yapmayı unutmasınlar. Sizleri çok seviyorum dostlarım. Kendinize
çok iyi bakın. Hoşça kalın. Adios. Amigos. Piu.